Herşeyi mahvettiğimi biliyorum. Ama yemin ederim çabaladım. Bir tüy kadar yükü kaldıracak gibi değildim. Ama dünyayı kardeşim için sırtladım. Eksik kalan yanımızdan, babamızdan yaralıydık. Ama ben ona göre kocamandım. Ona belli etmeden dişlerimi sıka sıka geceleri ağladım. Babalar günün kutlu olsun baba diye mesaj attığımda, zahmet etmişsin diye cevap verdiğin gün bile kardeşime hadi bugün evcilik oynayalım dedim. Ben baba olayım, sen de benim herkesten, her şeyden sakındığım evladım. İşten eve gelmiş gibi yaptım. Vurdum kapıyı. Koştura koştura geldi. Sarıldı boynuma. Heyecanla aldı numaradan elime tutuşturduğum çantayı. Saçlarını kokladım. Zor tuttum genzimde zor duran gözyaşlarımı. Bayram sabahları çizgi film açıyorum ona. Yumurtasını da senin sevdiğin gibi kayısı kıvamında yapıyorum baba. Hamuruma kattığın merhamet çok yoruyor beni. İnsanlar ellerine alıp sivri ne varsa inadına basıyorlar yaralarıma. Sana benzeyen birini sevdim istemeden. O da senin gibi hep yanımda kalacakmış gibi yaptı gitmeden. Babalarının sahip çıkmadığı çocuklar diye bir vakıf kurulmalı. Kapısında da hiçbir adam baba gibi kokmamalı diye bir yazı olmalı. Ben içime içime ağlarım da kardeşim laftan anlamıyor baba. Geceleri hıçkırarak uyanıyor. Abla babam geldi, aç kapıyı diye sesleniyor. Bıraktığım parfümünü sıkıp uzanıyorum yanına. Yanağından öpüp uyu hadi diyorum, hepsini unutacağız yarına.
Gel baba. Sevmeyeceksen de gel, tekrar gideceksen de gel. Ben sensiz yetemiyorum buralara. Ben sensiz yetemiyorum buralara.